MR'da hiçbir şey çıkmadı. Jhon Duran ben ağrım var oynamayacağım. Ya oğlum sen ne oynamayacaksın? 15 milyon euro para kazanmış. Kolombiya'da bugün notere gitse imparatorluğunu ilan eder tescilli. 15 milyon euro para. Adam şu anda kral.
Bu adamın nesi var? Biz bilmek zorundayız.
İşte
Sorduğumuzda cevap alamıyoruz. MR'ı temizmiş ama yani ağrısı varmış.
yanları ağrıyor herhalde.
Ben buradan yeni bir Maxim'in doğmasın o tek korkum o.
Sana ne dedim? Yeni kanser hücresi. Jhon Duran söylüyorlar, kızıyoruz.
Evet siz...
Kızıyorlar söylediğimiz zaman ama öyle. Sana söylemiştim burada gene yayında. O beni rahatsız etti o oyundan çıkışı.
Hocam.
Niye oyundan çıktı? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Mesela MR temiz çıkıyor, ağrılarım var. Sakatlanıp sakatlanmayacağı riskini, yüzde kaç riski olduğunu zaten doktorlar baktıkları şeylerle söylüyorlar.
Değil mi?
Önemli olan şey bu. İşte o beni rahatsız ediyor şu anda. Bir tane rakibi var bu takımın zaten.
Evet.
Bak puan kaybetse, bu puan kaybetse puan 7 fark 7'ye çıkıyor. Nasıl toparlayacak bu takım?
Ya
Zaten ligde takım yok, başka rakip yok.
Osimhen kanama oldu milli takımda. Adam Eyüp maçında oynamak istemiş. Yani.